Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün güzel bir 15 Kasım, yine biz köydeyiz. Her yer çok sisli gördüğünüz gibi. Göz gözü görmüyor ama biz mantarları bir şekilde arayıp bulacağız.
Hadi oğlum devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi mantar avındayız.
Bak şurada yabani mantarlar var oğlum.
Evet arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi zehirli mantarlar var. Biz bundan yemiyoruz çünkü yesek saniyesinde boğazımızdan yani zehirleniriz ve biteriz. Bunlara devam edelim. Şimdi baba.
Bak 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 bak. Şunlar mantar oğlum bak dur.
Oo.
Dur oğlum.
Çek baba.
Bak şunlar mantar. Dur. Çıkarayım mı ben?
Baba ben çıkarayım bence.
Ben al bas. Çıkarabilecek misin?
Çıkarırım ben bilmiyorum. Biliyorum.
Heh. Aha küçücük bir şey.
Aa, küçücükmüş ya.
<laughs> Küçücük bir şey.
Bir şey olmaz, güzel ama yeriz.
<laughs> Hiçbir şey olmaz. Tamam.
Al baba sen.
Diye.
Şimdi yine bir yere toplayıp onları.
Bak şunlar var. Bak şu var.
Şu.
Ha, biraz daha geriden. Heh.
Böyle.
Tamam aynen. Bas. Bakalım.
Galiba burada yok.
Var. Bak orada bak çıktı.
Aa, şu çıkmış çıkmış.
Hem de bir sürü varmış.
Aa.
Neyse.
Şunu alalım.
Kalsın onlar oğlum. Kalsın seneye olur.
Lan burada da var.
Olsun olsun. Kalsın onlar seneye olsun.
Niye ki?
Küçücükler ya. Seneye olsunlar.
Aa doğru.
Hadi biz bunları bırakalım.
Bırakalım, seneye daha çok çıkar.
Aynen. Biz daha büyük, daha büyüklerine bakalım.
Baba şurada gördüm. Şurada gördüm.
Nerede? Aha bak işte bak bak. Bizim asıl aradığımız mantarlar bunlar. Değil mi?
Evet. Bu ne ya? Top gibi.
Evet oğlum. Bak.
Kazmam lazım ben bunu.
Kazma altından dikkat et. Evet.
Şöyle ufak kazsam yetiyor.
Evet oğlum. Yok biraz daha şey yap. Biraz daha kürekle. Kürekle kaz.
Aa bu çok büyük herhalde sapı. Hop.
Biraz daha yakından yap. Daha yakınından, şeyin yakınından, mantara yakın yap.
Heh.
Tamam çıktı zaten.
Çıkmış büyük.
Çıkma kür. Ha, oo çok güzelmiş.
Çok güzel. Altı nasıl ya bunun?
O öyle zaten, o kültür mantarı gibi. Tamam. Onun kökünü koparıp içine atacağız tekrar çıksın diye.
Tamam.
Evet diğerini de çıkar oğlum hadi.
Şunu şuraya koyacağım.
O da zaten çıkmak üzere.
Şuradan biraz daha sar.
Bas işte altından bas. Bak şöyle kürekle. Bas. Heh, tamam.
Çıkar artık.
Şimdi çıkar o.
Şu otları önümden alsam çıkacak.
Oo, o da çok güzelmiş.
Oo. Altı kahverengi.
Harika. Bu.
Aa baba ben bu Muhammed'i anladım. Şu altını kestiğimizde buradan kahverengi çıkıyor bak.
Evet. Bir göster bakalım.
Evet arkadaşlar. İlki.